Şeyhün, neymiş bu diyeceğin mühim haber? Gitmeden de bakayım.
Taşın sırrı bulundu.
Kiritlilerin kullandığı rivayet edilen sır mı?
Odur. Bizim iki rençberin bildiği sırdadır.
İyi, iyi.
Eğer Cenab-ı Hak izin verir ise gazaya hazır minarelerle gidilir.
Hemen işe başlanır. Haydi kalın sağlıcakla.
Tanıştırayım. Sırrın sahibi Hacı İvaz Efendi.
Biz tanışırız.
<laughs> Vay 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 vay. Hacivat Çelebi. Biz Moğol derinden davul etti <laughs> diye bilirdik. Maşallah maşallah.
Maşallah iyiyiz. Derimiz cesedimize yapışıktır da.
Maşallah.
Duyduğumuz kadarıyla Eşrefoğlu Beyliğinden arta kalan bir kılınç artığı pervaneymiş ha. Acaba neden ha? İsterseniz olanı biteni anlatayım hemen Şeyh Efendi.
Olanı bir tane biz anlattım ben Şeyh Efendi'ye. <laughs> İbretlidir ama acıdır. Giden gitti. Eski yaraları deşmeyek. Demek taşın sırrı bilirsin.
<laughs> Taşın sırrını bilirim, suyun sırrı, Eşrefoğlu Bey'in sırrı da bizdedir. Kendisinden mühürlü damgalı divanı da bana mirastır.
Nedir olan?
Çok sıcak oldu. <laughs> Eski arkadaşız, öyle mizah ederiz. Kendi aramızda.
Sizin mizah konuşulur tüm şehirde. Umarım bu taş da mizah değildir.
Kara gözlüyle anasına eski tekfur evlerinden birini veririz. Gerisini siz halledersiniz.
Halledeceğiz de parasız nasıl olacak?
Önce minare, sonra dram.
Ulan adam oldunuz başımıza. Hemen rüşvet.
Şu Hacivat denen gavat Ayşe'yle lakurda etmemiştir değil mi?
Bu herif kadın sever. Hatırlamaz mısın Eso senin cariyeni?
Sus! Kes sesini. Keserim çükünü. Şu işi halledesiniz. Yoksa kellelerini sallanır.
Mektup mu olacak? Sır da bundadır.
Sır bunda değildir. O topuzlu olan yörüktedir.